Kalplerin Keşfi. Yazan İmam Gazali. Seslendiren Betül Güler. Tevbe. Tevbe her Müslüman erkek ve kadına farzdır. Nitekim Allah şöyle buyuruyor: Ey iman edenler! Dönülmez bir tevbe ile Allah'a yöneliniz. Emir vücub içindir. Yine Allah şöyle buyuruyor: Allah'ı unuttukları için Allah'ın kendilerini kendilerine unutturduğu kimseler gibi olmayınız. Onlar fasıkların ta kendileridir. Ayet-i kerimedeki Allah'ı unuttular ifadesi, Allah'a daha önce söz vermiş oldukları halde onun kitabına uymaktan cayanlar demektir. Allah da onlara kendi kendilerini unutturdu cümlesi de kötülüklerinden vazgeçip kendileri hesabına iyi davranışlara girişmek üzere kendi kendilerini değerlendirmelerini hatırlarına getirmedi demektir. Nitekim Peygamberimiz şöyle buyuruyor: Allah'a kavuşmayı dileyen kimseye kavuşmaktan Allah hoşnut olur. Buna karşılık Allah'a kavuşmaktan hoşlanmayan kimseye kavuşmayı Allah da istemez. Ayetteki onlar fasıkların ta kendileridir ifadesi de günah işlemeyi tabii bir yol haline getirenler, verdikleri sözden cayanlar, hidayet, rahmet ve mağfiret yolundan sapanlar demektir. Fasık iki türlüdür. Biri kafir fasık, diğeri facir fasık. Kafir fasık Allah'a ve onun Resulüne inanmayan, hidayet yolundan çıkarak sapıklık çıkmazına koyulan kimsedir. Nitekim Ulu Allah böylesi fasıklar hakkında şöyle buyuruyor: O Rabbinin emrinden çıkmıştır. Yani iman ederek Allah'ın emrine uyma yolundan ayrılmıştır. Facir fasığa gelince içki içen, haram yiyen, zina eden, çeşitli günahlar işleyerek ibadet yolundan sapıp isyan yoluna giren fakat Allah'a ortak koşmamış olan kimselerdir. Aralarında fark da şudur: ölmeden önce tövbe edip kelime-i şehadet getirmedikçe kafir fasığın affedilmesi umulmaz. Buna karşılık facir fasık ölmeden önce sadece tevbe ederek işlediklerinden pişmanlık duyduğu takdirde affa uğraması beklenebilir. Bilinmelidir ki sebebi nefsin azgın arzuları olan her günahın affedilmesi beklenebilir. Buna karşılık sebebi kibir olan günahın affı beklenemez. Nitekim şeytanın baş kaldırmasına sebep kibre olduğu için affedilmemiştir. Buna göre ölmeden önce günahlarından vazgeçip Allah'a tevbe etmen gerekir ki Allah'ın dileğini kabul buyurmasını beklemeye haklı olasın. Nitekim Allah şöyle buyurur: Kullarından gelen tövbeleri kabul ederek kötülükleri affeden O'dur.
Demek ki Allah tövbeyi kabul ederek yapılmış olan kötülükleri bağışlıyor. Nitekim Peygamberimiz şöyle buyuruyor: Günahlarından tövbe eden kimse hiç günah işlememiş kimse gibidir. Anlatıldığına göre adamın biri her günah işlediğinde işlediği günahı bir deftere yazardı. Günün birinde yeni bir günah daha işler, yazmak için defterini açar fakat günah listesinin kayıtlı olduğu sayfalarda o kimseler ki Allah onların kötülüklerini iyiliklerle değiştirir mealindeki ayet-i kerimeden başka hiçbir satır bulamaz. Ayetten murat, Allah şirkin yerine imanı, zinanın yerine affı, günahın yerine ismet ve taatı değiştirir demektir. Yine anlatıldığına göre Hazreti Ömer bir gün Medine'de mahallelerinden birini dolaşırken bir delikanlıyla karşılaşır. Delikanlı elbisesinin altında içki şişesi taşımaktadır. Hazreti Ömer, "Delikanlı, elbisenin altında ne var?" diye sorar. Delikanlı az kalsın içki diye cevap verecekti ki o anda içinden şöyle dua etti: Allah'ım beni Ömer'in karşısında rezil etme, rüsva etme, ayıbımı gözünden sakla. Bundan sonra bir daha içki içmeyeceğim. Arkasından, ey emirül müminin, elbisemin altında taşıdığım sirke şişesidir diye cevap verir. Hazreti Ömer, göreyim der. Delikanlı elbisesini kaldırır. Hazreti Ömer bakar, gerçekten şişe sirke olmuştur. Demek ki içki sirkeye dönüşmüştür. Kul korkusuyla tevbe ettiği için samimiyetinden dolayı Allah'ın içkisini sirkeye değiştirdiğini görüyorsun. Bu böyle olunca kötülüğe batmış bir günahkar dönülmez bir tevbe ederek işlediği kötülüklerden vazgeçecek olsa Allah onun günah içkisini ibadet sirkesine dönüştürecektir. Ebu Hureyre anlatıyor. Bir gece yatsı namazını Allah Resulü ile birlikte kıldıktan sonra yola çıktım. Yürürken önüme bir kadın çıktı. Ey Ebu Hureyre, ben bir günah işledim. Acaba tevbem kabul olur mu? Diye sordu. İşlediğin günah nedir diye sordum. Kadın, zina yaptım ve zina peydahladığım çocuğu da öldürdüm cevabını verdi. Kadına, mahvoldun ve cana kıydın. Yemin ederim ki senin yapacağın tevbe kabul edilmez karşılığını verdim. Ben böyle der demez kadın bayılarak yere düştü. Yoluma devam ettim. Yürürken içimden Allah Resulü henüz aramızdayken ben fetva veriyorum. Bu doğru değil dedim. Bu düşünceyle geriye döndüm. Peygamberimize vardım. Karşılaştığım olayı ona anlattım. Bana dedi ki mahvoldun ve kadını da mahvettin. Şu ayetler nerede? Senin tutumun nerede? Allah buyuruyor. Onlar ki Allah'ın yanına başka bir ilah katıp tapmazlar. Kesin bir adalet hükmü olmaksızın Allah'ın haram kıldığı cana kıymazlar. Zina etmezler. İşte onlar Allah'ın gerçek kullarıdır. Kim bu haramları işlerse cezaya çarpılır. Kıyamet günü o kimsenin azabı kat kat olur ve perişanlık içinde azab ile ebediyen baş başa bırakılır. Yalnız tevbe ederek salih ameller işleyen müstesna.